UEFA Avrupa Ligi'nde yine devam ediyoruz arkadaşlar. Galatasaray 2-0 öne geçtiği maçta 2-0'lık üstünlüğü koruyamadı ve Rigas karşısında 2-2 berabere kalmış oldu. Gerçekten muhteşem bir dönüşüm oldu Rigas adına. Temsilcimiz Galatasaray 2 puanı bıraktı. Fenerbahçe ise Fransa'da oynadı. O da, özür dilerim arkadaşlar, çok özür dilerim. Twente ile oynadı. Çok özür dilerim arkadaşlar. Dalgınlığıma geldi. Özür dilerim. Bir kelime hatası oldu. Arada sırada oluyor canlı yayınlarda. Böyle hani videolarda falan olabiliyor arkadaşlar. Özür dilerim. Twente ile oynadı ve Twente karşısında beraberlikle biten sonuçta Fenerbahçe temsilcimiz Fenerbahçe'de 1 puan, 2 puan bıraktı ve yoluna 4 puanla devam ediyor. UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ın eksiği neydi? 2-0'ı neden koruyamadı? Neden küçük rakibi karşısında 2-2 berabere kaldı? Bunu gerçekten sorgulamak lazım. Okan Buruk bunun tabii ki analizini yapmıştır ve gerekli dipnotları almıştır. Nerede eksik, nerede gedik onlara hesaplamasını yapmıştır Okan Buruk. <clears throat> Çünkü UEFA Avrupa Ligi kıymetli Türk takımlarının üçünün mücadele ettiği, hatta dördünün mücadele ettiği Konferans Ligi'nde Başakşehir de var. Arkadaşlar onu da unutmayalım, temsilcimiz. O da 2-1 mağlup oldu. Yani biz isteriz ki bütün takımlarımız, Türk'ün kanını taşıyan bütün takımlar 3 puanla ayrılsın her zaman. <clears throat> Beşiktaş evinde mağlup oldu. 3-1'lik skorla dağları, taşları, kaleci panter olduğu maçta Beşiktaş 3-1 kaybetti. Çok enteresan durumlar arkadaşlar. İşte bazen futbolda şansı olması gerek arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videolarım sizinle olmaya devam edecek.